Güneş yavaşça gökyüzünde yükselirken küçük gezgin sırt çantasını taktı ve harfler ülkesine doğru yola çıktı. Patikalar, renkli çiçeklerle dolu bahçeler ve gizemli ormanlarla çevriliydi. Macera başlamak üzereydi. İlk durak P harfiyle karşılaştığı çayır oldu. Yeşil çimenlerin arasında bir pantolon yere serilmişti. Yanında eski bir pil parlıyordu ve hafif rüzgarla sallanan pamuk topları göz kamaştırıyordu. P harfi patikada küçük gezgine merhaba demişti. Renkli bir köprüye ulaştığında gökyüzü göle yansıyan ışıklarla parlıyordu. Burada bekleyen harf R idi. Köprünün üzerinde eski bir radyo sessizce duruyor, köşede bir raf eşyalarla doluyor ve duvarda asılı bir resim göz alıcı renkleriyle gezgini selamlıyordu. <laughs> Ormanın kenarındaki vadide huzurlu bir sessizlik vardı. Vadideki yeni harf S idi. Uzun salatalık tarlaları güneşle parlıyor, rüzgarda sallanan eski salıncak neşeli bir melodi gibi hareket ediyor, yanındaki sandalye ise keşif için davetkar bir durak sunuyordu. Vadiden ilerleyen küçük gezgin gürül gürül akan bir şelaleye ulaştı. Bu bölümdeki harf Ş idi. Şelalenin kenarında renkli bir şemsiye duruyor, suyun yanında eski bir şişe parlıyor ve taşların üzerinde unutulmuş bir şapka sessizce dalgalanıyordu. Son olarak küçük gezgin yüksek tepelerin ve tahta patikaların olduğu bir bölgeye ulaştı. Burada onu bekleyen harf T idi. Tepelerin kenarında bir çift terlik duruyor, patika boyunca eski tahta parçaları serpiştirilmişti ve bir tepenin eteğinde unutulmuş bir tarak göz kırpıyordu. Gün batarken küçük gezgin harfler ülkesindeki tüm harfleri ve nesneleri bir bir gözden geçirdi. P, R, S, Ş ve T. Her harf kendi nesneleriyle yolculuğu unutulmaz kılmış, harfler ülkesini renkli ve sihirli bir yer haline getirmişti.